Kıymetli izleyenler, Kumluca Şehir Stadı'ndayız. Kumlucaspor, Denizlispor maçının yirmi dokuzuncu dakikası Kumlucaspor'un bir sıfır üstünlüğüyle devam ediyor. Deve güreşi antrenmanı nedeniyle biraz geç kaldık. Orada çekimlerimiz vardı. Evet, Denizlispor karşısında bir sıfır üstünlüğüyle devam ediyor Kumlucaspor takımımız. Oldu. Fotoğraf çekebiliriz.
Evet, sol kanatta şu anda Denizlispor'un bir atağı var. yirmi iki numaralı oyuncuyu, on yedi numaralı oyuncuyla Kumlucaspor, evet, sarı kartı Denizlisporlu oyuncu gördü. Evet, sağlık görevlileri
Denizlispor'da sarı kart gören oyuncu altı numara formasıyla Ahmet Talha oldu.
sahaya davet edildi. Denizlisporlu Ahmet Talha sarı kart gördü. Evet, Kumlucaspor şu anda serbest atış kullanacak. Sağ kanattan bir atak geliştirmeye çalışıyor ama taç Kumlucaspor'da. Kumlucaspor tacı kullandı. Topsuz alanda bir faul beklentisi var. yirmi numaralı Kumlucasporlu oyuncunun. Evet, şu anda daha önce bahsetmiştik sahanın acizliğinden. Belki bir gol izleyebiliriz. Kumlucaspor'da şu anda bir atak var. Atak Eli çarpma olarak değerlendirdi orta hakem. Ve Denizlispor atağa çıkıyor sağ kanattan kendilerine göre. Kumlucasporlu oyuncular da bu atağa izin vermediler. Şimdi Kumlucaspor sol kanattan bir atak geliştirmeyi düşünürken iki numaralı oyuncu Denizlisporlu buna engel oldu. Evet, yine sol kanattan bir çalışma yapacak Kumlucaspor. Sahaların geriye doğru döndü. Bu arada orta sahada şimdi mücadele devam ediyor. Denizlispor'la Kumlucaspor arasında otuz beşinci dakika Kumluca Belediyespor Denizlispor karşısında bir sıfır üstün değerli takipçilerimiz. Evet, daha önce de söylemiştik bu sahanın çok sağlıklı olmadığını. Çünkü Kumluca'mız biliyorsunuz doğal bir iklime sahip. Bu iklimde insanı diksen hani yetişir derler ya, öyle bir yer. Ancak e, maalesef burada ne desek e, dikkatli konuşmak <laughs> lazım. Ama saha bu şekilde şu anda gördüğünüz gibi. Burdur'da, Isparta'daki sahalar, ne bileyim Ankara'daki sahalar yemyeşil, eksi derecelerde, ama bizim Kumluca'mızdaki bu doğal iklime rağmen şu anda bir kazakla maçı anlatmaya, izlemeye çalışıyoruz. Bir bahar havası var Kumluca'da. İnşallah maç sonunda da şu anda önde olduğumuz gibi bir bahar havasını yaşarız birlikte. Denizlispor'dan sol kanattan yapmaya çalıştıkları hata Kumluca Belediyespor'da futbolcular izin vermedi. Topu taca attılar. Taç kullanıyor şu anda Denizlispor, bir orta. Tehlikeli bir alanda şu anda yedi numaralı oyuncunun şutu. Kumluca Belediyespor'un futbolcuya çarptı ve kalecimiz topa hakim oldu.
Maçın otuz sekizinci dakikası Kumlucaspor'un bir sıfır üstünlüğü devam ediyor. Kendi sahasında oynadığı maçta Denizlispor eşitlik sağlamak için çaba gösteriyor ancak Kumlucasporlu oyuncular buna izin vermiyorlar. Kumlucaspor taraftarı da takımına sahip çıkıyor ve her hafta tribünleri dolduruyor. Özellikle böyle güzel havalarda pazar gününü değerlendiriyorlar. Sağ kanata yöneldi Kumlucaspor. Hadi bakalım. Evet. Oradaki hakemin, hakemin kartına geldi. Bir kenar sıkıntısı yaşandı. Evet, hakemin görüş açısına değildi ama biz burada izledik. Bir faul verilmesi gereken bir nokta. Teknik sorumlumuz Orhan Karataş da şu anda sağ kenarında çırpınıyor. Evet, yan hakem de bu faul görmesine rağmen orta hakeme bilgi vermedi. Denizlispor maça başladı. Sol kanattan bir atak geliştirmeye çalışıyor Denizlispor. dokuz numaralı oyuncu tehlikeli bir bölgede. Şu anda topu Korner olarak bir tane hakem gösterdi mi? Hayır. Topu out olarak gösterdi. Spor kalecisinin başlatma vuruşu. Yine tehlikeli bir tehlikeli bir pozisyon değerli izleyenler. on yedi numaralı Denizlisporlu oyuncu. Çok tehlikeli bir pozisyon şu anda. Kumlucasporlu oyuncular itiraz ediyorlar. yirmi numaralı oyuncuya sarı kart, on yedi numaralı Denizlispor oyuncusuna da sarı kart gösteriyor maçın hakemi.
Denizlispor'da sarı kart gören oyuncu on yedi numaralı formasıyla Mahmut Er.
Kumlucasporlu oyuncunun şu anda tedavisi devam ediyor.
İkinci yarı Denizlispor'da sarı kart gören oyuncu yirmi numaralı formasıyla Ercan Aktankı.
Tedavisi tamamlandı Kumlucasporlu oyuncunun ve Kerem, Kerem Küçük tedavisinin ardından tekrar maçta şu anda ve Kumlucaspor vuruş kullandı. Sol kanattan bir atak geliştirmek çabası içerisindeler. Ama yine bir faulle durduruluyor karşılaşma. İlk yarıda maçın son dakikası diyebiliriz. kırk dördüncü dakika. Değerli izleyenler, bakalım maç kaç dakika uzatılacak şimdi. Denizlisporlu kaleci topun hakimi ve hemen maçı başlattı tekrar. Sol kanattan bir taç kullanılacak Denizlisporlu on numaralı oyuncu. Tehlikenin büyümesine izin vermiyor Kumlucasporlu oyuncular. Evet, maça beş dakika
Karşılaşmanın ilk yarısının sonuna en az beş dakika ilave süre eklenmiştir.
uzatıyor ilk yarıyı. En az beş dakika daha oynanacak karşılaşma. Kumlucaspor Denizlispor maçı kırk beşinci dakika Kumlucaspor'un bir sıfır üstünlüğüyle devam ediyor. Sağ kanattan bir atak geliştiriyor Kumlucaspor. Orada Denizlispor taraftar tarafından durduruluyor. Kaleciye kadar top ulaştı. Kaleci tekrar başlatıyor. Sağ kanatta Kumlucaspor'un kalecisine kadar ulaşıyor top. Denizlispor kalecisinin bir serzenişi var arkadaşlarına. Kumlucaspor kalecisinin kullandığı degajda Top tekrar orta sahada her iki futbolcular arasında gidip geliyor ve Kumlucaspor'un kalecisine kadar ulaştı. İlk yarının normal süresi sona erdi. beş dakikalık bir uzatma oynanıyor. Maçın duraksama anları, faul noktaları. Gol sıfır yedi Kumlucalılar kum kaderinde ve taraftarların maça olan ilgisi devam ediyor. Bunu eğlenceli bir hale getirdiler. Şimdi Denizlispor atak peşinde, sol kanatta on numaralı oyuncu tehlikeli bir noktaya topu attı. Kumlucaspor kalecisi de bunun devamını engellemiş oldu. Sol kanattan Kumlucaspor bir atak yapacak şimdi. Dengeli bir şekilde müsabaka devam ederken sağ kanada topu atıyor. Ve sahanın yine acı <laughs> Nedir bu sahadan istediğim diyeceksiniz ama görüyorsunuz arkadaşlar. Sahanın futbol oynamaya çok elverişli olmadığını futbolcular kayarak, düşerek gösteriyorlar. Bir köşe yazısı makalede de bunu değerlendirmiştik. Kumluca'ya yakışmayan bir saha. Kendi gübresini üreten, sağlıklı gıdanın başkenti olan bir Kumluca'da böyle bir sahanın olması hakikaten üzüyor. Hem izleyenleri hem sahada futbol oynayanları. Şimdi eleştirmek kolay. Neler yapılabilir? Yani buradan anlayan insanlar görevlendirilir. Amerika'yı yeniden keşfetmenin bir anlamı yok derler ya. Yani böyle güzel ürünler yetiştiren, bu kadar sebzeci, bu kadar ziraat mühendisi olan bir ilçede böyle bir saha, yani kimse bu peyzaj işlerine uğraşan bu işe devam etmemeli.
Yani birilerini tanıyarak bilerek söylediğimiz şeyler değil bu. Belki de eşimiz, dostumuz, sevdiğimiz bir insandır bunları yapanlar ama görevini yapmayan kim varsa bunun hesabını vermek zorunda. Evet, orta hakem saatini kontrol ediyor. İlk beş dakikanın son saniyelerini dedik ve orta hakemin maçın ilk yarısının sona erdiğini belirtti. İlk yarı Kumlucaspor bir, Denizlispor sıfır. İkinci yarıda tekrar karşınızda olacağız. Şimdilik bu kadar.